Merhaba arkadaşlar, Salih Beyz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere oyun videosu nasıl çekilir bunu göstereceğim ve bunu OBS programı üzerinden göstereceğim. Yani sadece yayın değil bu programın olayı. Video da çekebiliyoruz. Bunu sizlere göstereceğim. Oyun videosu çekmek isteyen gençler, oyun videosu çekmek isteyen arkadaşlarımız bu videodan yararlansın. Evet arkadaşlar, şu an OBS'teyim. Bu benim zaten seçili olan ekranlarım. Ben sizler için yeni bir sahne açacağım. OBS'i hiç bilmeyenler bu video sayesinde OBS'i bilebilecek. Sol altta görmüş olduğumuz üzere benim sahnelerim bulunmakta. Bu sahneleri yok sayın. Şu an silmeye üşendim çünkü yayın falan açarsam diye. Evet arkadaşlar, sol alta sağ tıklıyoruz ve buradan ekle diyoruz. Buraya siz sahne adınızı yazabilirsiniz. Ben normal sahne 2 diye şimdi sahne oluşturduk. Burada görmüş olduğunuz üzere simsiyah bir ekran var. Evet arkadaşlar, sahnemizi açtık fakat ekran simsiyah. Şimdi buraya nasıl oyun videosu çekebileceğimiz bir sahne olarak yapacağız. Bunu göstereceğim. Yine sol alttan sahnelerin yanında kaynaklar var. Buraya sağ tıklayıp ekle diyoruz. Ve buraya öncelikle tabii ki de ekranı görmemiz lazım. Buraya arkadaşlar ekran yakalama diyoruz. Veya siz oyun yakalama da diyebilirsiniz. Fakat oyun yakalamada birçok hata oluyor. Bazen şöyle göstereyim. Oyun yakalama dediğimiz zaman açık olan oyunlardan herhangi birisini seçiyoruz ve sadece oyunu çekiyor. Fakat burada birçok bilgisayarda hata oluşuyor. Bunun nedeni bilmiyorum. Delete yapalım. Bu yüzden ben direkt buraya sağ klik yapıp buraya ekran yakalama diyorum. Direkt ekranı kaydetsin, yani oyun yerine ekranı kaydetsin. Ne fark eder? Yani oyun yakalamanın tek olayı sadece oyunu çeker. Başka herhangi bir şey çekmez. Alt taba alsanız bile oyunda kalır. Evet arkadaşlar, buradan görüntü yerinden seçin. Zaten bende bir tane gözüküyor. Bir adet ekranım var çünkü. Alttaki imleci yakala şeyini açık tutun. Benim tavsiyem budur. Tamam diyoruz. Şu anda ekranımız geldi. Peki sesi nasıl aktaracağız? Buraya da arkadaşlar yine sağ klik yapıyoruz ve buradan ses giriş yakalayıcısı. Bunu ekliyoruz. Ve buradan mikrofonunuzu seçin. Benim mikrofonum USB Audio Device. Tamam diyorum. Şu an ekranımız ve sesimiz okey. Diğerinden yine ses çıkış yakalayıcısı diyoruz. Ve buradan da hoparlörümüzü seçiyoruz. Yani hoparlörümüzü de kaydetsin. Şu anda ne oldu? Ekranımızı kaydediyor. Kendi sesimizi kaydediyor ve ekranın sesini kaydediyor. Hoparlörü kaydediyor. Eğer ki webcam'iniz var ise buraya ekle deyip video yakalamayı koyabilirsiniz. Şuradan video yakalama var. Bunu koyabilirsiniz. Ben şu an koyamıyorum çünkü zaten video çektiğim için webcam'imi başka bir programla kaydediyorum. Yani webcam'imi başka programla kaydederken OBS'e koyamıyorum. Bu yüzden burası görmüş olduğunuz üzere simsiyah gözüküyor. Yani gri gözüküyor. Çünkü webcam'ime ekleyemiyorum. Demiş olduğum üzere sizin webcam'iniz varsa video yakalama aygıtı olarak da buraya şey yapabilirsiniz. Birçok farklı özellikleri de var. Bunu da istekleriniz doğrultusunda sizlere gösterebilirim. Mesela canlı yayın nasıl yapılır? Bunu gösterebilirim. Veya OBS üzerinden green screen nasıl yapılır? Bunu gösterebilirim. Bunların hepsinin videosu yavaş yavaş gelecek. Rehber videosu atmaya çalışacağım bundan sonra. Çünkü rehber videoları daha çok seviliyor. Onlara ilgi daha fazla var. Mesela resim slide gösterisi ekleyebilirsiniz. Veya buradan görüntü ekleyebilirsiniz. Yani kenara bir yere bir fotoğraf koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sahnemizi ayarladık. Şimdi sağ altta ayarlara geliyoruz.
Buradan birkaç ayar var. Bunları da yaptıktan sonra zaten hiçbir şey kalmıyor. Burada arkadaşlar ayarlar yerine sol yerine video diyoruz. Tabii ki diğer şeylere de siz bakabilirsiniz. Fakat şu an bizi ilgilendiren yer video. Şimdi temel tuval çözünürlüğü. Bunu 1920'ye 1080 yapın. Çıkış boyutlandırılmış çözünürlüğü. Bunu da 1920'ye 1080 yapın. Boyut azaltma filtresi. Bunu arkadaşlar deneyebilirsiniz. Fakat ben Bicubic keskinleştirilmiş boyutlandırma 16 örnek. Bunu kullanıyorum. Yani siz deneyin. Tek tek deneyin. Bunlar zaten zor değil. Ortak FPS değerleri. Burası önemli. FPS'inizi düşük yaparsanız dediğim gibi videonun FPS'i düşer ama boyutu da düşer. Yani ben FPS'i yüksekte tutuyorum. Bilgisayarımda yer var. Eğer ki bilgisayarınızda hiç yer yoksa uzun süre video çekeceksiniz. FPS'te oynayabilirsiniz. Ve arkadaşlar çıkış yerine geldik. Sol taraftan çıkış yerine gelin ve burada kayıt. Şimdi burası bir tık önemli. Bundan sonra da başka bir şey kalmıyor zaten. Yukarıda yayın yeri var fakat biz alttaki kayıt yeriyle ilgileniyoruz şu anda. İlk başta kayıt yolu geliyor. Kayıt yolu dediğimiz yer yani videoyu nereye kaydetsin? Video bittiği zaman kayıt nereye oluşturulsun? Ben bunu Windows'un videolar klasörüne ayarladım. Yani çok da önemli değil benim için. Evet, kayıt kalitesi yerine geldik. Burada arkadaşlar ben yüksek kalite normal dosya boyutu kullanıyorum. Alttaki yerler aynı kaliteye yakın büyük dosya boyutu var. Yani biraz daha büyük dosya boyutu çıkar. Kayıpsız kalite çok büyük dosya boyutu. Ya ben normal dosya boyutu kullanıyorum çünkü YouTube'a video atarken çok fazla sürsün istemiyorum. Eğer internetiniz çok iyi ise alttaki seçenekleri de kullanabilirsiniz. Canlı yayın ile aynı olayı da yukarıda yayın yerine 3000 mesela benim bit hızım, video bit hızım. Video bit hızı ne kadar yüksekse yayın veya video o kadar fazla kaliteli olur. Evet, yani basit bir şekilde bu şekilde. Canlı yayınla aynı derseniz burada 3000 bit hızında çeker. Evet, kayıt kalitesini dediğim gibi yüksek kalite normal dosya boyutu yapmanızı öneririm. Kodlayıcı ise arkadaşlar burada yazılım 264 kullanıyorum ben. Bu işlemci oluyor diyebiliyorum. Çok fazla bir bilgim yok fakat kodlayıcıda ben yazılım 264 kullanıyorum. Bunu siz deneyin. Yani bu neye bağlı olabilir? Mesela oyun videosu çekiyorsanız oyununuz kasıyorsa alttaki ayarı deneyin. Yani bunu kendiniz deneyin. Kayıt biçimi de MP4 yapıyorum. Tamam diyorum. Bundan başka bir şey yok zaten. Sağ alttan kaydı başlat dediğiniz anda video kaydı başlar. Bundan başka bir şey de yok zaten arkadaşlar. Daha fazla bu tarz rehber videolarına görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.